Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugünkü açılımımızın konusu ne düşünüyor, neler hissediyor, kalbinde var mıyım, onun aklında var mıyım? Bunlara birlikte bakacağız. Evet, sizler de güzel enerjilerinizi gönderin. Şöyle güzel bir açılım yapalım. Bu arada arkadaşlar göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı, güvenden dolayı çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Belki görmüşsünüzdür topluluk kısmında ve Instagram'da e, danışmanlık hizmetlerimde indirim başlattım. Zaten aralarda yapıyorum. Bilginiz olsun. Evet. Bir bakalım. Çifter çifter geliyordu. Demek ki çok konuşmak istiyor. Konuş zaten. Biz de senin konuşmanı istiyoruz. Evet. Burası tamamdır. Tarot kartlarımız. Anahtar tarot açıl, e, kartları. Kapı. yetmiş sekiz door. Güzel. Evet. Bu destem de yurt dışından geldi. Hediye olarak geldi. Bunları da bir kullanayım artık. Bunları mı kullanayım yoksa yani insanın da elinde <laughs> o kadar çok destesi olunca. Her neyse. Bakalım neler çıkacak. Çok ihtiyaç duyarsam ee, belki Shadows'ları da kullanabilirim. Evet, ya da Shadows'ları enerjisinde de kullanabilirim. Çünkü burada yanımda ay kartlarım falan da var. Kolektifin en yüce hayrına olan cevapları almaya niyet ediyorum. Bunlar da böyle minnoş minnoş kartlar.
Sağ olsunlar yurt dışında olan danışanlarım, gönül dostlarım bana, yani bir yorumcuya verilebilecek en güzel hediyedir arkadaşlar. Deste. Tarot olabilir. Efendime söyleyeyim, ee, ne bileyim, birçok deste olabilir. Peki. Enerjisine bakalım. Enerjisine her zaman monoloji ile, e, Queen of'la bakıyorum. Evet. Şöyle tam ortaya koyalım. Bakalım. Hop. Bu kartları gerçekten de çok sevdim. Bu Twin Flame Shadows kartlarını. Gerçekten de çok çok güzel bilgiler veriyor bu. Evet, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler varmış. Evet. Korkuyor arkadaşlar. Korkularıyla yüzleşmesi gerekiyor. Hayatında negatif olan bazı şeyler var. Kendini bir korunma altına almış. Ee, nasıl diyeyim? Çok korkuyor. Harekete geçmekten, gerçeklerle yüzleşmekten, gerçekçi olmaktan gerçekten de korkuyor. Ee, artık hayal dünyasından çıkması gerekiyor. Artık belki yapmış olduğu yanlışlarla yüzleşmesi gerekiyor. Meditasyon yapması gerekiyor, dua etmesi gerekiyor, olumlama yapması gerekiyor, zikir çalışması yapması gerekiyor. Sürekli bir kendini korunma e, içerisinde alması ya da sadece kendini düşünmesi burada iyi bir şey değil ve zaten bu kişi bunun da farkında ve diyor ki artık hayal dünyasından çıkıyorum. O soğuk su benim başımdan aşağı dökülüyor ve ben artık diyor gerçeklerle yüzleşiyorum. Artık hayal dünyasından çıkıyorum diyor burada. Çünkü olması gereken bu. Enerjisi güzel. Peki, peki. Enerjim bu şekilde. Bakalım burada ne diyeceksin? Burada aklında neler var? Hmm. Evet, yeni başlangıçlar. Oo. Güzel enerjiler de var aslında. Güzel şeyler de var.
Hmm. Somut bir adım. Wow. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu insan gerçekten de sizin geçmiş yaşamınızdan gelen, yani geçmişte kalan bir birliktelik ve sürekli bir bir araya geliyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Gel, git, gel, git. Ve bunun ana temel kaynağı da karşı taraftan, yani şu an niyetlenip izlediğiniz vatandaştan kaynaklanıyor. Çünkü burada çıktı. Ya da hayatınıza ee, ruh eşinizi çekiyorsunuz. Geçmiş yaşam ilişkisi, ruh bağlantısı. Geçmişte kalan birileri de geliyor olabilir. Bakalım bu zatı muhteremin şu anki düşüncelerine baktığım zaman aslında evet, kendisi bir yenilenme içerisine girmek istiyor. Şu an kendisini bir labirentte, bir çıkmazda görüyor. Ee, kendini dünyaya kapatmış, kös kös yalnız bir şekilde oturuyor. Ee, içinde bulunduğu durumdan, kararsızlıktan nasıl e, çıkabileceğini düşünüyor. Halen daha da bir çözüm arıyor. E, bu da e, kendini kısıtlamış olduğu, kendini tekrar dünyaya ben de varım, benim bir hayatım var ve ben artık bu çıkmazlarda olmak istemiyorum. Artık düşünüyorum, taşınıyorum, bir türlü yolunu bulamıyorum. Artık bir karar vermem lazım. Kendimi durdurduğum ya da gizlediğim yerden bir şekilde artık çıkmalıyım. Kendimi artık bir aydınlığa kavuşturmam gerekiyor diyor burada. Öte yandan da e, bu insan, bakayım bu neymiş? Artık bitiriyor. Neyi bitiriyor arkadaşlar? Tabii ki de e, şöyle bir şey, biten bir ilişki var burada. Bitmiş olan bir şey. Diyor ki artık diyor bu çıkmazlardan, burada kendimi kapatmaktan, kendimi soyutlamaktan diyor artık diyor kurtulmam gerekiyor. Bunu bitirmem gerekiyor. Bitiş zaten olmuş. O dönemi kapatıyor ve e, sizinle, size karşı iyimser bir şekilde sevgisiyle, aşkıyla gelmek istiyor arkadaşlar. Ee, yani pozitif olması gerektiğinin o da farkında, bunları düşünüyor ve diyor ki yeniden başlayabiliriz aslında diyor. Yeniden başlamak yeter bu kadar, ondan sonra sensiz olduğum ya da sensiz o kadar sadece kendimi benimsediğim. Yani bu insan evet biraz kendi hayatına çok fazla düşkünmüş. Böyle e, kafa dağıtmak, nerede akşam orada sabah diye gezinen bir insanmış. Ve artık bunları tamamıyla bitirip gömüp e, yeni bir başlangıç, güzel sıfırdan yepyeni bir başlangıç olmasını istiyor hayatında. Ve e, sizinle de durumundaki Eksinin tamamıyla kendisinden, kendi kararsızlıklarından, kaçamamazlıklarından kaçmak zorunda kaldığı bazı durumlar var. Belki diyorum ya, durumunuza göre alın lütfen. Evli midir, bekar mıdır, nedir, neyin nesidir bilemiyorum. Ama burada tabii ki de bir karar aşamasında ve artık kararını veriyor ve güzel, e, olumlu bir şekilde size olan aşkını, sevgisini sunmak istiyor. Bakın kolektif açılımlarda çoğunlukla e, kolektifte en baskın olan enerjiler yansır ve ben biliyorsunuz olumluya olumlu derim, olumsuza olumsuz derim. O yüzden kalkıp bana o öyle değildi, bu böyleydi falan gibi yorumlar yazmayın lütfen arkadaşlar. Ve bakıyoruz kalbinde ne var? Kalbinde tabii ki de elinde bir anahtar var. Bu insanla belki siz sözlüydünüz ya da nişanlıydınız, bir evlilik kararı almıştınız. Ee, ama bir şekilde de hani nasıl söyleyeyim, e, bunun kıymetini bilememişsiniz arkadaşlar. Bu insan e, yani aklınızdaki kişi sizin kıymetinizi bilememiş. Siz onun için çok büyük bir şans, büyük bir fırsat, bir yıldız böyle parlamak, ilişkide artık yani kalbinin sesine kulak vermek, artık aynı evi paylaşmak, aynı e, yerde birlikte yaşamak, yani bir birleşim, bir birliktelik, aynı çatı altında bulunmak. Bakın burada bir kadın var ve elinde anahtarlar var. Neymiş bu? Tılsım ası olarak gözüküyor. Yani elinde diyor bir anahtar var diyor. Bu aslında sizin ona sunmuş olduğunuz anahtarlar. Diyorsunuz ki aslında kalbimin anahtarı sende. Senin yapman gereken tek şey kalbini dinlemek. Artık şu kararsızlıktan çıkıp e, bana doğru düzgün bir net cevap vermek. Ve bu da diyor ki zaten aklınızda niyet aldığınız kişi, evet diyor, sen bana gereken fırsatı sundun. E, seninle evet ben de birlikte olmak istiyorum. Bu şansı bir şekilde de olsun değerlendirmek istiyorum. Arkadaşlar e, burada kişi e, artık hayal kuruyor. Neyin hayalini kuruyor biliyor musunuz? Yani gelecekle ilgili hayaller kuruyor, sizinle ilgili ve adaletli olmak istiyor. Diyor ki evet diyor, benim hayatımda para pul da önemli ama size karşı nasıl yaklaşacağını, nasıl bir e, iletişimde bulunması gerektiğini çözmekle meşgul bu insan ve diyor ki artık diyor her şeyi diyor dengede tutmam gerekiyor. Dengesizliği bırakmam lazım. Dengesizliğe devam edersem burada kafa dağıtma, kendi istediğime, istediğim gibi yaşama, umursamamazlık yaparsam kaybedeceğimi çok iyi biliyorum diyen bir e, karakter var. Ve öte yandan da burada e, aile olmak istiyor arkadaşlar. Aile olmak, e, birlikte olmak istiyor ama e, bunu herhalde e, çok fazla istemiş. Ama diyor ki sen benden diyor çok şey bekliyorsun diyor. Aile olabiliriz, birlikte bir araya gelebiliriz ama diyor şu an bu beklentini karşılayamam. Sadece diyor ilişkiyi düzeltmekle ilgili iletişimlerde ve adımlarda bulunabilirim. Evlilik diyor aynı çatı altında diyor yaşamak sonraki konular diyor. Yani sadece ilişkiyi kurtarmanın peşinde. Hani bu neden kaynaklanıyor? Şöyle bir hissiyat geliyor.
Sizin onu kabul edip etmeyeceğinizden de emin değil. Çünkü bir şekilde burada e, sizinle ve sizinle ilgili olan durumlarla da yüzleşmesi gerekiyor. Ve kendini o koruduğu yerden çıkıp, yani nasıl diyeyim, kendini kapattığı yerden çıkması gerekiyor. Zaten burada da bir labirentin içerisinde olduğunu gördük. Ve artık gerçek dünyaya dönmesi gerekiyor ve bunu zaten biliyor. Bakın buradaki enerjiyle buradaki enerji birbirini tamamlıyor. Burada zaten e, gerçekçi olmak, hayalperest hayal dünyasından çıkmak ve bunu da zaten ne şekilde yapacak? Dengeli bir şekilde iletişim kurarak, size karşı adımda ve eylemde bulunarak yapacak. Ama e, diyor ki evet aile olmak istiyorum, bu beklentim var ama diyor şu an değil. Şu an diyor bu konu eğer diyor açılırsa diyor e, tartışmalar olabilir, ters düşebiliriz. O yüzden diyor e, sadece birlikteliğimizi konuşmak için ilişkide bu dengeyi, bu adaleti nasıl sağlayabiliriz? Bunu görüşmek için adım atmak istediğini söyleyen bir e, enerji var burada arkadaşlar. Peki ben buraya geçmeden önce müsaadenizle bir yudum su içeyim. Vallahi buradaki enerjinin de içi yanıyor herhalde. Eylemlerine bakıyorum. Evet diyor yapabilirim. Onunla bir araya gelebilirim. Ona karşı diyor masum olan duygularımı, her şeyimi, masumiyetini bir şekilde de diyor e, sunabilirim diyor. Bununla ilgili diyor aslında kendime güvenmem lazım. Bana verilen o güce, o yapabilirliğe diyor inanmam lazım ve inanıyorum diyor. Ve belki de çocuklarınız var. İlla ki çocuğunuz olmasına gerek yok. Çocuk gibi mesela masum, saf, temiz bir aşkla, duyguyla bu şekilde diyor iletişime geçmek istiyorum. Ve artık diyor uzlaşmak, barışmak istiyorum diyor. Çok güzel. İnşallah. Ve arkadaşlar benden saklamayın. Gerçekten de barışmaya başlayanlarınız var ha. Gerçekten. Yani barışıp böyle koklaşmaya başlayanlarınız var. Söyleyin, benim nazarım değmez. Gerçekten Allah devamını versin. Valla ben zaten ahd ettim. Kolektifi evlendireceğim. Nikah şahidim olur musunuz deyip de ondan sonra ta Erzincan'a çağıranlar var. Dedim pandemim var, pandemi. Benim yerime birini vekaleten bulun. Ve burada da arkadaşlar ew, çok güzel, harika. Arkadaşlar aşkını ilan ediyor bu insan. Gerçekten de sizinle birlikte e, bir yuva kurmak, birlikte olmak. Leylekler zaten burada göç. Hani diyor ki biz diyor tekrar diyor bir başlangıç yaşayalım. E, kupa asıdır bu kart aslında. Diyor ki birlikte diyor yeniden diyor aşkımız, sevgimiz diyor ondan sonra tekrar diyor canlansın. Ve diyor seninle diyor buralardan gidelim.
Nereye gidelim biliyor musunuz? Başka bir ülke, başka bir şehir, başka bir yere de e, gidebilir ve diyor ki beni diyor çok cezbediyorsun diyor. Beni çok diyor çekiyorsun diyor. Wow, yandı buralar. Vallahi yandı. Yani diyor ki o kadar diyor beni çekiyorsun ki diyor sana olan duygularımdan da arzularımdan da kaçamıyorum diyor. Şu an diyor duvarlara vuruyorum kafamı. Gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hani espri olsun diye değil. Espriler eril dişil konuşturmasında oluyor. Erilin verdiği tepkiye göre ben de tepki veriyorum ya. Bunda öyle bir şey yok. Ve diyor ki ben diyor netim arkadaş. Netim. Artık diyor senin diyor iyi niyetini diyor ben kötüye kullanmak istemiyorum. Bakın burada kadın var. Bu herhalde siz oluyorsunuz veyahut da bilmiyorum kim oluyorsa. Ama çoğunlukla sevgili dişillerimiz erilleri için e, odaklanarak dinledikleri için e, bir de A harfi var burada. Hmm. A herkeste var zaten. Diyor ki seni diyor kendi diyor toksit e, enerjilerimle ve kararsızlıklarımla boğduğumu biliyorum. Ama diyor çıkmazlardan senin sayende kurtuluyorum ve bu konuda gerçekten de diyor netim diyor. Kararlıyım. Merak etme diyor. Bakın burada bu insan bir kılıç kralı olarak geliyor. Yani sizi tedavi etmeye geliyor. Doktorlar, subaylar, askerler, polisler, devlet memurları. Bunlar biliyorsunuz hep mantık insanıdır. Net ve kararlı insanlardır. Ve özellikle bir mahkeme konusu, yargı konusu, bir e, alacak verecek davası ama özellikle sanki bu insan size net bir şekilde arınmış, e, güzel bir e, tam bir kararla gelecek olarak gözüküyor ve hayatında artık e, size bulaştırmış olduğu toksik, işte ben yapamıyorum, edemiyorum, bir geliyorum, bir gidiyorum muhabbetini bitirmek e, düşüncesinde olduğunu söylemek isterim. Ve diyor ki evet diyor, çünkü diyor, bakın arkadaşlar burada bir e, para şövalyesi var, tılsım şövalyesi var. Ve diyor ki geliyorum, elimde hediyemle geliyorum. Artık diyor güneş açacağız diyor, aydınlanacağız, ışık saçacağız ve gerçekten de artık her şeyi diyor pozitife çevirmek için geliyorum. Biraz biliyorum diyor, biraz yavaş yavaş geliyorum ama diyor tam geliyorum. Çünkü diyor seninle diyor ruhen de bağlıyız, kalben de bağlıyız ve diyor biz ne olursa olsun kopamıyoruz diyor. Seninle birlikte olmaya, seninle tekrar başlamaya geliyorum diyor buradaki aklınızdaki kişi. Vallahi arkadaşlar yalan yok. Enerji neyse onu aynen aktarıyorum. Yani buradaki kişi eril olsun, dişil olsun. Şimdi ben söyleyeceğim gene kızacaksınız ama dengesizliğinin farkında, kararsızlığının farkında, içinde bulunduğu durumdan kurtulması için net bir adım atması gerektiğini, o durumu artık bitirip de Hey, ben de buradayım. Ben de bu dünyadayım. Ben de artık yaşıyorum. Bu benim hayatım. Ben kendi kararlarımı kendim veririm noktasına geliyor. Ve artık o içinden çıkamadığı, kararsız kaldığı noktaları burada bitiriyor. Ve pozitif olarak, pozitif güzel bir şekilde, olumlu güzel haberlerle kalbini size sunmaya geliyor. Bakın kalp var burada. Yani bu kişinin aklında kalp varsa ve pozitif duygusu varsa ve sizin de yeniden başlama duygusu varsa ve bu artık eski de kalan kafayı dağıtma huylarını tamamıyla da gömmüşse, sadece hani işim düştü ya da çok özledim başkasını bulamadım onun için geliyorum muhabbetlerini zaten bitirmiş olduğu gözüküyor. Ki biliyorsunuz bu hepiniz için geçerli değil. Bir kısmınıza uyacaktır, bir kısmınıza uymayacaktır buradaki açılım. E sonucunda yani haşa tövbe estağfurullah bana da vahiy inmediğine göre yani bir kısmınız burada uzak, uzlaşıyor. Kiminiz uzlaşıyor, kiminiz tamamen uzaklaşıyor. Buna yapacak bir şey yok. Ancak ne yaparsınız? Ee, imkanınız varsa özel danışmanlık alırsınız. Eksik olan yanlarınız ondan sonra tespit edilir. Güzelce danışmanlığınız, rehberiniz verilir. Ondan sonra ilerlenir. Başka da yani ne yapabiliriz? Eğer bir şey de olmuyorsa emin olun ki demek ki o iş hayırlı değil. Bunu da söylemek isterim. Ha yani ben e, bekleyin beklemeyin falan filan demiyorum. Ne e, burada ne de özel danışmanlıklarımda. Şimdi yalan olmasın. Özel danışmanlıklarımda birkaç kere söylemişliğim var. Yok ya bundan bir şey olmaz falan demişliğim var. Ama ve lakin e, hani burada bakıyorum para sıkıntısı yok, bir şey yok. Sadece hani kendini kapatan bir insan var. Karar veremiyor. İlişkiyle ilgili, kendini gösterip göstermemekle ilgili, kendini kapattığı yerden çıkartıp çıkartmamayla ilgili. Ama çok şükürler olsun ki buradaki gene bilgi, bilgi aktı Yüce Rabbimiz sayesinde. Her şey onun sayesinde oluyor zaten. Ondan sonracığıma diyor ki artık ben diyor bakın birlikte olmak için bütün kara bulutları her şeyi dağıtmak için bir güneş gibi diyor gidiyorum. Yavaş da olsa bakın o geliyor ve siz kapıda onu karşılıyorsunuz. Ya her şey kartların anlamı değil. Ne kadar güzel sembolizma yapmışlar, ne kadar güzel mesajlar alıyoruz buradan. Geliyor. Birçoğunuz ki geliyor, birçoğunuz da gelmiş bile. Neden bana söylemiyorsunuz bilmiyorum. Küseceğim neredeyse. Ama olsun arkadaşlar. Allah daim ve devamlı etsin inşallah. Evet arkadaşlarım, canlarım. Bugünlük de açılımımız bu kadardı. Ee, inşallah ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Almanız gereken mesajları da aldığınızı düşünüyorum. Ve her zaman dediğim gibi eğer bir şey olmuyorsa demek ki o sizin için hayırlı değil.
O yüzden hayata küsüp de niye o olmuyor, niye beni sevmiyor, niye ondan sonra aramıyor diye hiç o tatlı canınızı üzmeyin. O güzel zihninizde o, o tür kişiler için de hiç de yormayın. Oturun, olmadığını hatta gün gelir şükredersiniz. Hatta aranızda vardır da muhakkak ki. Bu kadın olsun, erkek olsun, yani eril olsun, dişil olsun hiç fark yapmaz. Yani hiç fark etmez. Ee, kendi değerinizden, kendi kalitenizden, kendinizden hiçbir şekilde ödün vermeyin. Yani Allah bile ne diyor? Beni unutup da ondan sonra sevdiğin insanın neye gelmiyor, neden gelmiyor diye ağlayıp sızlayıp da sürekli bana isyan edersen diyor, ben seni onunla birleştirmem diyor. O yüzden diyor ne isteyeceksen direkt benden iste. İnşallah buradaki mesajı da alanlarınız olacaktır. Ve sizleri çok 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 seviyorum. Kocaman kokulu kokulu güzel güzel öpücüklerimi gönderiyorum. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Efendime söyleyeyim, danışmanlık hizmetlerimizdeki indirim başladı. Daha ne kadar devam eder bilmiyorum. Ee, ama Mart'ın ortasına kadar sürer herhalde, bilmiyorum yani. Ben zaten e, hep orta seviyelerde tutuyorum e, fiyatları. Onun dışında lütfen arkadaşlar, ben açılım video falan yükleyemediğim zamanlarda abonelikten çıkanlar lütfen bir daha gelmesinler. Bakın iki buçuk sene olacak. Halen daha on iki binlerdeyiz daha. Lütfen yapalım şu kanalı on beş bin. Yapalım her hafta çekiliş. Çekiliş karşılığında da ücretsiz danışmanlık. on beş bin olalım, on altı bin olalım, yirmi bin olalım ki çekilişler gelsin. Kazanamayanlar da üzülmesin. Her hafta çekiliş sözünü aha ben burada veriyorum. Şu anda da ezanlar okunuyor. Lütfen. Ben sözümün arkasındayım. Aynı şekilde Instagram'da da, evet Instagram'da da biraz biraz çoğaldık. Binleri falan geçti. Çok şükürler olsun. Orada da elimden geldiğince her gün olmasa bile aralarda güzel e, melek kartları, olumlama kartları, ErilDişil kartları falan açıyorum. E, oradan da e, sizlerle paylaşımlarda bulunuyorum. En azından YouTube'u şöyle bir on beş yirmi bin yapalım da her hafta şöyle güzel ücretsiz danışmanlık çekilişleri yapalım. Ben varım. Siz de varsanız, kalıcıysanız ben sadakatliyim size karşı. Siz de sadakatinizi gösterin. Abone olun, bildirimleri açın. Güzel yorumlarınızı yazın. Hep beraber ailemizi büyütelim. Sizi tekrar tekrar e, Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle, aşkla kalın.